Hoş geldiniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi Anfa Ankara Altınpark İşletme Limited Şirketi'nin 18 kalem, pompa, pompa odası, elektrik hattı, kollektör sistemi ve elektrik panosu tamiri ve pompa alımı işini başlatıyorum. Alıma 3 istekli tarafından teklif verilmiştir. İstekler sırasıyla Ravens Yazılım Mühendislik ve Danışmanlık Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Asar Turizm İnşaat Ticaret Limited Şirketi, 3M Sistem Mekanik Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif zarflarının kontrolü yapılacaktır.
Ravens Yazılım, Aser Turizm, 3M Sistem Mekanik.
Teklif zarflarının açılması ve belgelerin kontrolü.
Ravens Yazılım, İmza sürküsü, Geçici teminat mektubu, Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler, Oda kayıt sureti, Teklif mektubu, teklif cetveli, Aser Turizm, geçici teminat mektubu, İmza sürküsü, Oda kayıt sureti, Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler, teklif mektubu, teklif cetveli, 3M sistem, imza sürküsü, geçici teminat dekontu, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler, oda kayıt sureti, teklif mektubu, teklif cetveli, İstekler tarafından sunulan belgelerin kontrolü için oturuma 5 dakika ara verilmiştir.
Yapılan değerlendirmede 3M sistem burada mıdır? 3M sistemin birim fiyat teklif cetvelinde aritmetik hatalar var, mevcuttur. İdari şartnamenin 32 3. maddesi uygun olmadığı belirlenen teklifler ile birim fiyat teklif cetvelinde aritmetik hata bulunan teklifler değerlendirme dışı bırakılır. Hükmü gereğince teklifiniz değerlendirme dışı bırakılmıştır. Diğer istekler tarafından sunulan belgelerin yeterli kriterlerini taşıdığı tespit edilmiştir. İstekler tarafından verilen teklifler Ravens yazılım işin tamamı için KDV hariç 3.815.000 Türk Lirası. Aser Turizm işin tamamı için KDV hariç 2.787.000 Türk Lirası. İdari şartnamenin 31. maddesi gereğince teklifleri geçerli olan isteklerle açık eksiltme usulüyle fiyat üzerinden görüşme yapılacaktır. Açık eksiltmeye başlamadan önce isteklerin sıralamaları en düşük tekliften başlamak üzere isteklere bildirilir. Açık eksiltmeye en yüksek teklif veren istekten başlanarak en düşük tekliften aşağı olmak üzere yeni teklifleri sözlü olarak alınır. Her istekten sırasıyla verilen en düşük tekliften aşağı olmak üzere yeni teklifleri sözlü olarak istenilir. İhale Komisyonu tarafından açık eksiltmenin herhangi bir aşamasında isteklerden son teklifleri yazılı olarak istenilebilir. Gerek görülmesi halinde ihale komisyonu tarafından açık eksiltmeye başlanılmadan da isteklerden yazılı olarak son teklifleri istenilebilir. Açık eksiltmeden çekilen istekli tekrar teklif veremez. Eksiltmeler toplam bedel üzerinden yapılacaktır. Sıralamaların yapılmasına mütakip açık eksiltmeye başlanılacaktır.
İstekler tarafından verilen teklifleri en düşükten en yükseğe doğru okuyorum. Aser Turizm 2.787.000 Türk Lirası. Aser Turizm burada mıdır? Ravens Yazılım 3.815.000 Türk Lirası. Ravens Yazılım burada mıdır? Açık eksiltmeye Ravens Yazılım'dan başlıyoruz. 2.787.000 Türk Lirasından aşağı olmak üzere yeni teklifinizi alabilir miyim?
2.700.000 TL.
2.700.000. Aser Turizm
2 milyon 680 bin.
2.680.000. Ravens Yazılım
2.650.000.
2.650.000. Aser Turizm
2 milyon 640 bin.
2.640.000. Ravens Yazılım
2.620.000.
2.620.000. Aser Turizm
2 milyon 600 bin.
2.600.000. Ravens Yazılım
2.590.000.
2.590.000. Aser Turizm
2 milyon 570 bin.
2.570.000. Ravens Yazılım
2.560.000.
2.560.000. Aser Turizm
2 milyon 550 bin.
2.550.000. İsteklerden son teklifleri yazılı olarak alınacaktır. Yazılı tekliflerin hazırlanması için oturuma 5 dakika ara verilmiştir.
Son teklifleri alabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler. İstekler tarafından verilen son yazılı teklifler. Ravens yazılım işin tamamı için KDV hariç 1.990.000 Türk Lirası. Aser Turizm işin tamamı için KDV hariç 1.970.000 Türk Lirası. İşin yaklaşık maliyeti.
KDV hariç 1.207.000 Türk Lirası. Tekliflerin detaylı değerlendirilmesi için oturum kapatılmıştır. Sonuç bildirilecektir. Katıldığınız için teşekkürler. İsteklerden eksiltme tutanağımıza bir imza alacağız. Kaşe ile birlikte yetkili kişiler gelirse.